Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ünlülerle ilgili ses olaylarını anlatacağım. Birinci ses olayımız ünlü türemesi. Ünlü türemesinde isme gelen küçültme eki ve isme gelen pekiştirme eki geldiği zaman olmayan bir harf gelip türeyecek. Mesela az isim. Cik küçültme eki. Aza küçültme eki geldiği zaman ı türemiş. Yani bir ünlü türemiş. Bir isim, cik küçültme eki, i türemiş. Bir cik demiyoruz biz, bircik diyoruz. Genç cik demiyoruz, gencecik diyoruz. Normalde bu ünlüler doğal şartlarda burada olmaz. Ama küçültme eki geldiği zaman ünlü türüyor. Dar, cik, dar, acık. Ünlü türemesi fiile gelmez. Bunu unutmayalım. Ünlü türemesi fiile gelmez. Gülmek, makmek olduğu için bu fiildir. Mesela gülmeye gelmiş, bu fiile geldiği için ünlü türemesi değildir bu. Başka bir şey. Aynı zamanda isimlere gelen pekiştirme eki geldiği zaman da ünlü türer. Mesela mavi, masmavi. İlk ünlüsüne kadar say. İlk ünlüsünden sonra MPRS yazı koyunca anlamlı bir kelime ortaya çıkıyorsa bu bir pekiştirmedir. Mesela mavi. İlk ünlüsüne kadar sayalım. A, MPRS'den birini koyalım. S, S oluyor mesela. Mas. Sonra kelimenin aynısını yazıyoruz. Mas, mavi. Sa, P olur. Bir MPRS'den P. Sap, sarı. Sap, sağlam. Yap, yalnız gibi. Pes, pembe. Ünlü türemesinde pekiştirmelerde de ünlü türemesi geliyor. İsme gelen. Ünlü türemesi küçültmelerde ve pekiştirmelerde çıkabilir. Ünlü düşmesi, hece düşmesi. Bir isme ünlüyle başlayan bir ek geliyorsa ikinci dar ünlü düşer. Buna ünlü düşmesi deniliyor. Genellikle organ adlarında oluyor. Mesela örneklere bakalım. Alın, ı. I ünlüsü ek gelmiş. Bundan dolayı ikinci dar ünlü olan ı düşmüş. Alnı olmuş. Beyin, i. Ünlü bir tane ek gelmiş, i gelmiş. Ünlü bir harf olan i gelmiş. İkinci dar ünlü olan i düşmüş, beyni olmuş. Zülüf, ü, zülfü, ufuk, a, ufka, hapis, e, hapse, yalın, ız, yalnız. Bazı ikilemlerde ünlü düşmez. İkilemelerde ünlü düşmez arkadaşlar. Mesela burun, buruna. İkinci dar ünlü düşmemiş. Mesela burun olmamış. Buruna olmamış. Nesilden nesile ikinci dar ünlü düşmemiş. İkinci dar ünlü ne? İ. İ düşmemiş. Nesilden nesle. Nesile. Kelimelerde ünlü düşmez. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. İyi günler dilerim.